Kuala Lumpur'un en meşhur dönercisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Burası Damascus ve buranın önünde şöyle dehşetengiz bir sıra var. Paket servis alacaksanız eğer bir sıkıntı yok yani. Şu küçük sırayı bekleyip geçiyorsunuz. Ama eğer oturup yemek istiyorsanız biraz daha büyük bir sıra sizi bekliyor. Ya ben de şimdi burada bir tadına bakmak istiyorum açıkçası. Yani bu kadar sıra olduğuna göre hani herhalde iyi. Bak görüyor musunuz? Bunların hepsi oturup yemek isteyenler. Şu sırada alıp gitmek isteyenler. Böyle bir yerdeyiz şu anda. 13 falan fiyatlar. Sirkülasyon çok olduğu için döner de mesela şurada bekliyor. Bana göre çok lezzetli olacağını düşünmüyorum ama Malezya halkı burayı bayağı bir onore ediyor şu an görünüşe bakılırsa. Bayağı bir kalabalık. Tam Arap stili şuraya çöktük, yedik. Yani dönerin çok bir numarası yok aslında. O yüzden bence hiç burada falan beklemekle uğraşmayın. Halep KL diye bir yer vardı benim gittiğim, videolara da koydum. Gidin orada yiyin. Hiç burada ne sırayı bekleyin ne bu mülteci gibi burada bir yerlerde yemek yiyin. Rahat rahat gidin orada yiyin dönerinizi. Günü bitirmeden şöyle bir sergiye denk geldim arkadaşlar. Ve bunu da size paylaşmak istiyorum. Böyle güzel kaplanlar maplanlar falan oldu. Teması ne serginin bilmiyorum ama sanırım doğal yaşam ya da böyle bir serbest fotoğraf şeyi de olabilir. Paso kaplanlar var. Gerçi diğer tarafta da kaplanlar var. Kaplan fotoğrafları sergisi yapmışlar. Şöyle ben de bu alışveriş merkezine tuvalete girmek için girmiştim. Ama bunu görünce de size çekmek istedim. Size paylaşmak istedim. Neymiş bu? Ha, ödüllü yarışma gibi bir şeymiş galiba. Yok, satılıkmış bu, pardon. Hindistan'daymış bu mesela. Şunun fiyatı 1800 ringitmiş. Bana göre güzel bir fotoğraf yani, siyah beyaz falan böyle. Mesela burada foto siyah beyaz olup kaplan renkli olsaymış tabii sanatçının zevki, bir şey diyemiyoruz. Şurada da kedi gibi çıkmış bakın kaplan. Burada bir orman yangını var. Endonezya'ymış burası. Sumatra'da çıkan bir yangın 2012 yılında. Şeyden, yanardağdan mı çıkmış acaba? Yanardağ da vardı orada galiba. Kaplan sergisi evet bu. Bu herhalde gerçek değil. İllegal şeylere tepki olarak falan çekilmiş. Satarlarken Hintliler büyük ihtimalle. Şöyle şu fotoğraf da güzel mesela. Ya karşıt kontrast olunca bizim hoşumuza gidiyor. Ha, şu arkadaşlar da kaplan ticareti yaparken yakalanmışlar. Evet. Bu alışveriş merkezi de böyle bir alışveriş merkezi. Burayı da ziyaret etmiş olduk. Şurada da kaplan bir acayip çıktı. Ice Age kaplanı gibi. Kavga eden kaplanlar. Bu tam Ice Age kaplanı. Evet, burada sanatçı ısırılmadan önceki son fotoğrafını çekmiş sanırım. Şu da güzel. Siyah zemin üzerine olunca güzel oluyor. Burada da yine ilginç. Bright Eyes falan diyor. Burada da karda yürür, izini belli etmez kaplanı. Aa, burada şey varmış. Yerini gösteriyor burada şeyin. National Park Tiger alanıymış burası. O az önceki elemanlar da Malezyalı olabilir bu arada. Tiger alanından Tiger satmaya çalışırken yakalanan. Eye of Tiger Malezya'ymış serginin adı. Biz tabi tersten başladığımız için konuya biraz <laughs> uzaktan giriş yaptık ama bu da böyle dursun. Abi bu fotoğraf da güzelmiş. Suyun içinde. Burası işte o Tiger Park'mış. Sanatçılar buraya girip orada fotoğraf çekmişler. Muhtemelen bunların gelirleri de şeye bağışlanır.
Herhalde o National Park'a bağışlanmış. Şurada bir tanesi 60, 3 tanesi 120 diyor tişörtlere. Ya fiyatlar 3 aşağı 5 yukarı Tayland'la aynı. Bakın burada kimi gördüm. Osmanlı, Ottoman değil Osmanlı. O bayağı iyiymiş. Safiye falan. Türkler herhalde sahipleri. Ya böyle tanıdık yüzler görünce insan seviniyor. Ülkemizden şeyler görünce insan gerçekten seviniyor. Böyle milliyetçilik duyguları kabarıyor. Kabarmıyor değil. Ben o yüzden böyle yabancılara mesela İngilizleri falan böyle gerçekten gıptayla bakıyorum. Onların markaları falan daha çok tabii. Ama mesela orada Osmanlı yazısını görmek bile hani insanın bir hoşuna gidiyor yani, gitmiyor değil. Böyle bu alışveriş merkezi de iyi oldu. Yani bir tuvalet için girdik ama en azından görmüş olduk. Bedava Wi-Fi de var bu arada burada. Faydalı yani. Şurada dondurma şey var. Yoğurttan dondurma yapmışlar. 16 ringite satıyorlar. Tatlı işinde iyi para var burada Malezya'da. Tatlı olayı çünkü şey, künefe falan da gördüm. Künefeyi yemeye cesaret edemedim ama. Yani ona daha hazır değilim herhalde. Döneri möneri falan yiyorum da. Dönerin de mesela çok bir numarası yoktu. Malezya'da künefe. Şöyle güzel aslında tadı yani, çok kötü değil. Peyniri biraz fazla sadece. Bir de yani gördüğünüz üzere peynir olayını tam becerememişler baktığınızda. Yani yine de yenmeyecek gibi değil. Ama tabii bizim künefelerle alakası yok. Burada birçok künefeci var arkadaşlar ama künefede bir numara yok. Künefe yemenizi önermem. Şöyle altına peynir koymuşlar. Üstünde kadayıf şeyi var. Ama şu dolma, yani bizde fıstıklı sarma, fıstıklı dürüm dedikleri şey aşırı derecede güzel. Tanesi 4 ringgit bunun. Bunu yemenizi öneririm. Bukit Bintang metro istasyonunun hemen altında burada göreceksiniz zaten. Yine karşı tarafta canlı müziğe başlamışlar. Bu akşam saatlerinde burada hep canlı böyle performanslar oluyor arkadaşlar. Karşıya geçmeyeceğim. Ama şurada dönercinin önünde falan böyle oluyor. Bu tarafın da şu karşıdaki sokağı, şu sokağı Araplar parsellemiş. Şu sokakta Çinliler ve Japonlar <laughs> olarak böyle bölünmüş durumda. Şu sokakta çünkü ciddi seviyede bir Arap restoranı var. Burada da yine Çin lokantaları ve Çin alışveriş merkezleri mevcut. Biz yine şuradan şöyle dümdüz gideceğiz ve otelimize doğru geçiş yapacağız. O fıstık sarmayı aldığım yer de sanırım karşı tarafta kaldı. Künefe Fingers falan diyor ya. Sanırım orası. Şimdi bugün şu an canım istemiyor. Ama canım istediği zaman, özellikle buradan gideceğim gün belki onu alırım. Karşıda da şu Damascus var. Benim o döner yediğim yer. Ama buradakiler erken uyanmış. Oranın dönerinde çok bir numara olmadığını, burası kapanmış mesela. Benim döner yediğim yer ama para basıyordu yani, öyle bir. Yemek sektörü Malezya'da gerçekten ciddi bir sektör arkadaşlar. Öneririm. Şu çift katlı otobüsler de bu arada Malezya'yı gezmek için iyi bir yol. 20 ringgit bunlar ve aldığınız bilet bir gün boyunca geçerli. Bir gün boyunca bunların Böyle bütün duraklarında inip inip binebiliyorsunuz. Yani benim gibi böyle perişan olmaktansa yollarda yürüyerek bunlardan bir tane alıp bir gün böyle bütün turistik yerleri gezebilirsiniz. O mantıklı. Ben almadım. Şu saatten sonra da almanın bir anlamı yok. Ama siz gelecek olursanız eğer bunlardan alabilirsiniz. Yine bugün de bu caddenin hem gündüzünü hem gecesini görmüş olduk. Gündüzü nasıl, gecesi nasıl ikisini de size gösterdim. Çok uzun bir cadde değil zaten. Bu caddede o Changkat, Bukit Bintang'da, yani bunlar çok uzun caddeler olmamasına rağmen hani bir şekilde değer katmış Malezya, Kuala Lumpur bunlara. Ve bu caddelerde böyle hayat olan, yaşayan caddeler. Zaten o insanlar o yüzden sanırım gelip geldiğinizde hani böyle Bukit Bintang'a yakın yerde kalın diyorlar ki hani canınız sıkılmasın en azından. Ki ben de bunu öneriyorum size. Mümkün olduğu kadar Malezya'da otel seçerken Bukit Bintang bölgesine yakın, o Changkat Bukit bölgesine yakın yerlerde seçerseniz eğer en azından akşamları da bir içkinizi yudumlarsınız. Sonra yürüyerek otelinize geçersiniz. Bir keyif yaparsınız. Ha, ben Pudu'da kalıyorum mesela. O Pudu'ya da buradan taksi 7 ringgit. Yani otobüste giderseniz 1.60 ringgit falan. Hani o da olabilir. Ama yine de en azından yürüyerek gitmenin konforu başka olur diye düşünüyorum. Şu an yine o ilk yürüdüğüm yere geldim. Şu Las Vegas'tan tanıdım. Burası kumarhane herhalde arkadaşlar. Yani bilmiyorum ama bir eğlence merkezi falan gibi duruyor. Belki de şeydir, club'tır böyle müzik şeyinin olduğu, yayının olduğu. O yüzden hani burası da tam bu caddenin sonunda ya da işte başında yer alıyor. İsterseniz burayı da bir ziyaret edebilirsiniz. Şöyle ben tekrar göstereyim. Burayı çekmiştim zaten daha önce. Ama bugün de şöyle tekrar çekeyim ki nerede olduğunu, ne olduğunu görün. Muhtemelen burası Club de Vegas yazdığı için büyük ihtimalle müzik kulübü.